Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ların'ı izliyoruz. Ların'a da abone olmayı unutmayın. Bugün TikTok videoları izleyeceğiz. Yanımda bir konuğum var. Abdullah abim var. Abdullah abi, Abdullah'la birlikte izleyeceğiz, işte yorumlayacağız. Bu kanala beğeni atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Sesini kısacağım. Çünkü bizim sesimiz gelmiyor. Bunlar kurgu. Evet kurgu. Bunlar kurgu. Evet kurgu. %100 kurgu. Çünkü bilemezdi. Boşuna ultisini kullanamazdı. Kurgu. Yani olabilecek şeyler. Uf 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 uf. Tara döktürdü. Tamam. El Rosa oldu bu da. Rosa Primo oldu. Hepsini karıştırıyorlar arkadaşlar. Bunlar reklam.
You is a losing game.
Amber korudu onu.
Hocam.